Bu videoda tüketebileceğiniz en tehlikeli şeker türünden bahsetmek istiyorum. Hepimiz şekerin birçok yönden zararlı olduğunu biliyoruz. Şekerin birçok farklı türü vardır. En yaygın şeker türleri sofra şekeri, yüksek fruktozlu mısır şurubu ve baldır. Yani bunların tümü glikoz ve fruktoz olmak üzere iki şeyden oluşur. Bunların her birinin vücudu nasıl etkilediğini anlamanız gerekmektedir. Örneğin glikozu ele alırsak vücuttaki her hücre glikozu metabolize edebilir. Yani glikoz vücudun tamamına yayılabilir. Öte yandan fruktoz tamamen farklı bir şeker türüdür. Fruktozu sadece karaciğer parçalayabilir. Fruktoz kan şekerini yükseltmez, insülini ciddi oranda tetiklemez, yani bunu ilk etapta yapmaz. Bu yüzden çoğu zaman insanlar daha sağlıklı olduğuna inanırlar. Çünkü fruktozun kan şekerini yükseltme seviyesine göre değerlendirildiği glisemik indeks değeri düşüktür. Fakat glikoz karaciğere ulaştığında yapacağı ilk şey glikojen rezervleri oluşturmaya başlamaktır. Bu şekilde bir arada tutulan şeker moleküllerine şeker deposu diyelim. Aslında çoğu insan glikojen eksikliği yaşamaz. Az bir miktar karaciğer için oldukça yeterli olacaktır. Ardından fazla fruktoz karaciğer yağlanması oluşturmaya başlar. Bununla birlikte vücudunuzun atar damar gibi kısımlarında yoğun iltihaplanma, doku hasarı ve diğer hasarlar meydana gelir. Bu nedenle fruktoz kalp sorunları açısından çok tehlikelidir. Karaciğeriniz yağlandığında artık insülin direnci, insülin dengesizliği, prediyabet ve diyabet rahatsızlıkları, ayrıca yüksek tansiyon, yüksek glikoz, yüksek kolesterol ve göbek yağının birleşimi olan metabolik sendrom sorunu yaşarsınız. Gut hastalığına, bazı böbrek taşlarına ve atar damarlarınızda ve kalbe kan akışına katkıda bulunan endotel hücrelerinin tabakasında daha fazla hasara neden olabilecek ürik asitten çokça üretirsiniz. Yani ürik asit seviyeleri tek başına kalp hastalığının bir göstergesidir. Bir şeker türü olarak fruktoz bir monosakkarittir. Mono bir anlamına gelir. Sakkarit şeker anlamına gelir. Glisemik indeksi düşük olmasına rağmen son derece ölümcüldür. Ayrıca vücudunuzun fruktozu işleme biçimi tıpkı alkolü işlediği gibidir. Alkolün fruktoz ve glikoz fermentasyonu ile üretilir. Fruktoz karaciğerde bir zehir etkisi gösterir. Bal, sofra şekeri, pancar şekeri, yüksek fruktozlu mısır şurubu gibi şeyler yarı yarıya glikoz ve fruktoz şekeri içerirler. Ancak öyle bir şeker türü vardır ki yaklaşık yüzde seksen beşi fruktozdan oluşur. Bunun agave nektarı olduğunu düşünüyorsanız haklısınız. Agave bitkisi ya da sabır otu Meksika'da tekila yapmak için kullanılır. Ayrıca bu bitkiden agave nektarı adı verilen bu son derece rafine işlenmiş şeker üretilir. Bu da çok fazla fruktoz içerdiğinden diğer şekerlerden çok farklıdır. Böylelikle fruktozun karaciğerinize verebileceği zarar konusunda farkındalığınızı artırmak istedim. Eğer henüz iki hafta boyunca şeker tüketmezseniz ne olur başlıklı popüler videomu izlemediyseniz buraya ekliyorum. Buna bir bakın.